İnsanlar Allah'a sevgi adına dünyayı cehenneme çevirme eğilimindeler. Ya Rabbi seni seviyorum diyor, benzin döküyor, yakmaya çalışıyor kendini. E sen Allah onu mu diyor? Sen dünyayı cennete çevir. Dünya güzel olsun. Sevgi dolu olsun. İnsanlara laf sokmayı öğrettiler. İnsan azarlamayı öğrettiler. Bağırıp çağırmayı öğrettiler. Küfretmeyi öğrettiler. Hakaret etmeyi, oyun oynamayı öğrettiler. Tuzak kurmayı öğrettiler. Genç kızlara, ya küçük çocuklara bile huysuzluk öğretiyorlar birçoğuna. Aksilik mesela bilmez çocuk normalde öğretiyorlar. Çocuk bile biliyor. Terslik mesela, ters cevap vermeler, küsme, darılma, taktikler uygulamalar. Kendi elleriyle dünyayı cehenneme çeviriyorlar. Ya kardeşim bırak. Normal insan ol. Güler yüzlü ol, sevecen ol. Allah'ın nimetlerine sevin. Ne güzel, rahat, arkadaşız, kardeşiz. İlla oyuncu mu olacaksın? İlla tuzak mı kuracaksın? Ya insanlar hakkında olumlu düşün, güzel düşün. Değil mi? Onları sevindirecek bir şeyler yap, hoşlarına gidecek bir şeyler yap. Onları sana yapsınlar. Rahat güzel yaşa. Cennette de Allah size güzel yaşatacağım diyor. Dünyayı kendi ellerine cehenneme çeviriyorlar. Dünyadaki sanayinin %50'si adam öldürmek için silah yapmaya ayrılmış durumda dünyada. %50'si. Bütün ülkelerin. Askere, polise mermi, tüfek, top, obüs topu, havan topları, havadan atılacak bombalar, napalm bombası, napalm bombasının yakıcı etkisi için nitrogliserinin miktarı ne kadar artıralım onu düşünüyorlar. <laughs> Misket bombası, patlama oldu mu diyor ya, şu yeteri kadar adam öldürmüyor diyor. İçine diyor ayrıca parça da koyalım diyor. O parçalar ayrıca bir daha patlasın ki şöyle milleti darma keşan etsin diyor. Ya tebrik ederim diyor buluşundan dolayı diyor. Senin maaşına zam yaptım diyor. Yok yok gerek yok. Efendim. Ya kardeşim sen misket bombası, napalm bombası bilmem ne ondan uğraşacağına milletin çocukların tepesine şeker sep, <laughs> değil mi?
Tabii. Evet.
Efendim oyuncak at havadan bomba atacağına. Yiyecek at. Güzel çikolata at havadan. Değil mi? Böyle döne döne düşecek şekilde çikolatalar çocukların başına. <laughs> Yesinler. Kamyonlarla meyve götür. Kamyonlarla bomba götüreceğine. Askeri gemilere değil mi? Yiyecek doldur, silah dolduracağına.
Şeytan insanları birbirine düşürdü. Mehdiyet bu belayı durduracak işte.
İnşallah.
Ya kardeşim adam öldürmek için silah yapmak ne korkunç bir şey ya. Kardeşim işin gücün yok mu? Yazık değil mi garibanlara ya? Cayır cayır yakacaksın adamın kafası gözü darma keşan oluyor. Bomba patlıyor, eli yüzü, kolu bacağı kopuyor. Tam isabet diyor, çak beşliği diyor adama. Neyine seviniyorsun lan? Adam öldürüyorsun. Amerikalı pilot gördünüz değil mi geçen gün?
Evet. Evet hocam.
Havadan vuruyor, şarkı açmış, şarkı çalıyor, seviniyor.
Evet.
Tam isabet diyor. Müslümanları paramparça ediyor attığı roketle. Heyecandan ağlayacak sevincinden. Ya kardeşim Afganistan zaten yoksul. Yüzyıllardan beri yoksul gariplerim. Ne istiyorsunuz adamlardan ya? İyilik istiyorsanız kitap götürün, okutun, eğitin. Yiyecek verin, içecek verin. Fabrikalar, tesisler kurun. Değil mi? Mutlaka adam. Sen adamı zorla döverek, söverek inancından vazgeçirebilir misin? Adamlar niye yobaz diyor? Cahil bırakmışsın. Komünistlerin eline verdiniz daha önce. Ruslar iflahını kesti benim gariplerimin. Komünistler mahvetti. Uzun süre onların esaretinde yaşadılar. Onlar bıraktılar, Amerika tepelerine çöktü. Ya bırakın rahat yaşasınlar. Cehaletinden şikayetçiysen eğit, öğretmen gönder, okul aç. Bir şey de diyor ki adamların. Yiyecek ver. Şimdi döverek, söverek adam fikrinden vaz mı geçiriyorsun böyle? Parmağını keserek, kulağını keserek. Daha da nevri döner, daha da kinlenir adam. Sevgiyle halletsene. Bunu yapacak olan işte yine Mehdi ve İsa Mesih'tir. Direndikleri müddetçe dünya sürekli bela içinde olacaktır. Acılar içinde olacaktır. O direnmeyi kaldıracaklar.